Genitiv bei Eigennamen yani özel isimler olarak bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Personen, Länder ya da Städte, kişi, şehir ve ülke isimleri gibi özel isimlerde Genitiv nasıl oluyormuş? Bakın özel isimlerdeki genitifte kelimelerin sıralanışı Türkçe ile aynıdır. Hani az önce ters demiştik ya bakın. Az önceki örnekler neydi? Arabası adamın oluyordu değil mi arkadaşlar bakın. Arabası adamın oluyordu. Yani Türkçe ile zıttı. Ama burada özel isimlerde genitiv varsa Türkçe ile aynı. Yani şu şekilde bakın. Telefonu Ali'nin değil de aynı Türkçedeki gibi Ali'nin telefonu ya da Ahmet'in babası ya da Ayşe'nin bisikleti gibi Türkçe ile aynı bakın bu kısım. Peki Türkçe ile aynı olan bu özel isimlerdeki genitifi nasıl yapacakmışız? Bakın özel ismin sonuna bir S getiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ali's Handy ist neu. Ali'nin telefonu yenidir. Ya da Ahmet's Vater ist krank. Ahmet'in babası hastadır. Ayşe's Fahrrad ist teuer. Ayşe'nin bisikleti pahalıdır. Çoğumuzun İngilizce bir altyapısı olduğu için bu kısım İngilizceden dolayı karışabiliyor arkadaşlar. İngilizce'de bakın şu şekilde Alice derken apostrof koyuyoruz. Ama Almanca'da koymayacağız. Lütfen buna dikkat edin. Kein Apostroph. Berlin ist Deutschlands Hauptstadt. Berlin Almanya'nın başkentidir. Stuttgarts Mietpreise sind sehr hoch. Stuttgart'ın kiraları, kira fiyatları çok yüksektir. Bakın Stuttgart ne yapmışız? Yine S getirmişiz ve dikkat ettiyseniz de kein Apostroph yani apostrof koymamışız. Bu apostrof yani kesme işareti koyma kısmı önemli arkadaşlar. O yüzden burayı biraz daha açıklamak istiyorum bakın. Ancak İngilizce'deki gibi apostrof ile kullanılmaz, ayrılmaz diye söyledik değil mi? Bakın İngilizce'de şu şekilde yazılıyor. Alice House ama Almanca'da hiç apostrof koymadan yazıyoruz. Not demişiz bakın arkadaşlar. Ancak kelimenin sonunda S, X veya Z gibi içinde zaten bir S sesi varsa o yüzden ikinci bir S gelemeyeceği için bu durumda sadece apostrof getirilebilir. Ama yine bu sefer S getirmiyoruz. Bakın sadece apostrof getiriyoruz. Yani şu şekilde yapmayacağız bakın. Lütfen dikkat edin. Max'ın içinde zaten bir X kelimesi geçiyor. Bakın X'te bir S sesi var. Dolayısıyla buraya sadece apostrof burada getiriyoruz ama yine şöyle bir S getirmeyeceğiz bakın. Max demeyeceğiz. Ya da Franz Hund, das ist Franz Hund, bu Franz'ın köpeği ya da das ist Hans Auto, bu Hans'ın neyi? Autosu. S olduğu için arkadaşlar buraya ikinci bir S getiremeyeceğimiz için bakın şu Hans'tan dolayı ikinci bir S getiremeyeceğimiz için buraya sadece apostrof getiriyoruz ki burada ne olduğu anlaşılsın? Genitiv olduğu anlaşılsın. Peki hocam bu konuşmada nasıl anlaşılacak?